Hadi ha! Metersi, metersi!
Şu an Çemişgezek'in Gülbahçe köyündeyiz. Bu köy yaklaşık olarak 40-45 hanelik bir köy. Kadın muhtarı var. Bu kooperatife destek istedi. Yani bize tohum desteği verebilir misiniz diye. Biz üretim yapmak istiyoruz. Biz kooperatif olarak da başımızın gözünün üstüne diyerek gelip tohum verdik. Ve böyle bir sıkıntı vardı. Uzun süredir ekim yapmadıkları için kendine güvenmiyorlar. Yani biz kendimize güvenemiyoruz. Hani bu toprağın ekilmesi, tohumun atılmasından ve hasadına kadar bize destek çıkar mısınız diye. Biz de bunu memnuniyetle karşıladık. Ve
DERSİM merkeze gelip geldi arkadaşlar, kooperatif çalışanları. Toprağa baktılar. Burada nohut olabilir dediler. Sağ olsun. Yıllardır ekilmeyen, 35 yıldır yaklaşık ekilmeyen toprağı sayesinde tohumla buluşturduk. Çok sevinçliyiz. Yalnız bu çevre köylerde bayağı ekilmeyen arazi var. Gülbahçe yeni başladı. Doğan Alan Köyü, çevre köyler ekilmeyen arazi var. İnşallah örnek oluruz. Çevre köylerde böyle dağılır.
Hasat zamanı oynayacağız inşallah. <laughs> İnşallah başaracağız.
İnşallah, inşallah.
Bugün burada nohut ekimine başladık. Biz Başkan Bey'den örnek alarak başladık. Destek alarak başladık. Hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel şeyler olacak. Köyümüz adına, bizden sonra gençler adına örnek olacağız. İnşallah onları teşvik edeceğiz. Ve amacım, gayem o.
Yani öncelikle kooperatif uzun süreden beri 7 ilçede aslında bir çalışma yürütüyor. Ama çok değerli olan bir şey. Çemişgezek'in özellikle Kemaliye bölgesine doğru hiç gelmemiştik. Çok mutluyum çünkü burada bir kadın muhtar var. Artık kadınların yönettiği bir dünyada nelerin olduğunu görebiliyoruz. Yani kadınlar olursa galiba güzel şeyler olacak gibi. Ve burada güzel olan şu, bütün köy bir kere heyecanlı. Yani kooperatifimizde uzun süre bir diyaloğa geçti, sonra bizimle diyaloğa geçti. Bugünü örgütlediler ve bugün burada da Hazari dediğimiz yani Anur Köyü'nde de dostlarımızla birlikte burada 60 dönüme yakın bir alana ilk tohumu atıyoruz. Yani uzun sürede atılmayan ilk bir tohumu atılıyor. Bu galiba Gülbahçe Köyü'nün, Çemişgezek Gülbahçe Köyü'nün gençlerine bir mesaj gibi. Yani muhtarımız, köylülerimizin gençlere verdiği bir mesaj olarak algılanması lazım. Aksi takdirde bir yerden sonra bu topraklar tekrar bozlaşacak, artık kıraçlaşacak ve üretimsiz hale gelecek. Biz bu toprakları çimlendireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.